Alakalı tatsız bir video ile karşınızdayım. Evet, bugün yine gündemle alakalı tatsız bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hiç şüphesiz son yıllarda spor medyası dijitalde büyük bir güç kazanmış durumda. Dijitalde güç kazanan spor medyasının Fenerbahçe tarafında en önde gelen figürlerinden biri olan Serhat Akın dün ayağından vuruldu. Bugün konumuz bu olacak arkadaşlar. Daha doğrusu bu olaydan ziyade bu olay sonrası sosyal medyada yapılan yorumlar ve sosyal medyada yapılan iğrençlikler olacak. Hadi şimdi lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Gelin Serhat Akın olayını konuşalım.
Bugün yine gündemle alakalı bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Hala bir yerlerde zam yapılmamış vergiler var. Dün çok ama çok kötü bir olay yaşandı. Hepsi yargılanmalıdır. Türkiye Futbol Federasyonu'nda gerçekleşen skandallar.
Evet, Serhat Akın eski Fenerbahçeli futbolcu. Yaşı yetenler onu Kadıköy'de attığı gollerden sonra yaptığı boğa işaretiyle hatırlıyorlar. Yine aynı şekilde yaşı yetenler efsane altı sıfırlık Galatasaray derbisinden sonra yaptığı röportajda hatırlıyorlar. Bir zamanların yetenekli, taraftarın gözdesi olan futbolcularından bir tanesiydi. Sonrasında her futbolcu gibi yaşı geçti ve futbolu bıraktı. Son birkaç senedir de insanlar Serhat Akın'ı yorumcu olarak tanıyorlar. Yorumcu kimliğiyle alakalı olarak şunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Kesinlikle objektif değil ve objektif olmaya da çalışan bir isim değil. Serhat Akın Fenerbahçeli olduğunu sürekli olarak vurguluyor ve ağırlıklı olarak Fenerbahçe üzerine konuşmalar yapıyor. Yani belki kendisini bir Galatasaray maç sonu programında da görüyoruz. Fakat Serhat Akın'ı nerede görürsek görelim Serhat Akın'ın ağzından on dakikada bir ben koyu Fenerbahçeliyim, ben doğuştan Fenerbahçeliyim cümleleri çıkıyor. Yani burada vurgulamak istediğim konu şu, aslında özü sözü bir olan bir adam. Herhangi bir reyting çabasıyla veya cebime üç beş kuruş daha fazla girsin diye dört nala oynamaya çalışan bir isim değil. İşin Fenerbahçe tarafındaki Serhat Akın'a bakacak olursak da ama Fenerbahçe'nin son on bir yıllık başarısızlığından ötürü ama Ali Koç yönetiminin taraftarla tam olarak bütünleşememesinden ötürü muhalif bir Serhat Akın görüyoruz. Yani burada şunu anlatmak istiyorum. Henüz Serhat Akın'ın yorumculuk döneminde başarılı bir Fenerbahçe sezonuna denk gelmediğimiz için Serhat Akın'ın başarı karşısında nasıl bir tavır alacağını bilmiyoruz. Yani bugünkü tablodan Serhat Akın'ı yorumlarken takıma ne olursa olsun beğenmiyor, her şeye muhalif, buna da hiçbir şeyi beğendiremiyoruz tarzı yorumlar yapamayız. Bir gün gelir Fenerbahçe çok başarılı olur, Serhat Akın yine çok ofansif bir şekilde muhalif olur. İşte o zaman belki farklı yorumlar yapabiliriz. Ama ve lakin bu arada şunu da belirtmekte fayda var. Bu da bir tarzdır. Dünyada bunun da örnekleri vardır ki geçmiş yıllarda Fenerbahçe tarafında da buna benzer örnekler vardır. Yani bir yorumcu genellikle olumsuz konular hakkında yazabilir. En başarılı anlarda bile eleştirecek şeyler bulabilir. Şimdi buraya kadar olan kısım spor medyasını Serhat Akın'ı çok yakından takip etmeyen insanlar için de.
Kaçavucum spam yapma ablacığım.
Peki geldiğimiz noktada ne oldu? Geldiğimiz noktada şu oldu arkadaşlar. Son birkaç yayındır Serhat Akın'ın sıklıkla söylediği bir şey vardı. Tehdit alıyorum, tehdit altındayım, bir tek beni satın Yapamadılar. Herkes iyi konuşmak zorunda mı? Beni indirsin diye medyada adam tutuluyor vesaire vesaire. Bu konuşmalardan henüz birkaç gün sonra ise stüdyo çıkışında ayağından vuruluyor. Bu söylemlerin arkasından bu olay yaşandığı için de insanlar dünden beri sosyal medyada bu olayı çok yanlış bir şekilde yorumluyorlar. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Herhalde ne kadar Ali Koç muhalifi bir insan olduğumu bilmeyen yoktur. Gerek X platformunda gerek YouTube kanalımda. Aylardan beri Ali Koç muhalifi olduğumu dile getiriyor. Ali Koç'u en ağır şekilde eleştiriyorum. Fakat şunu söylemekte fayda var arkadaşlar. Bu olayı Ali Koç'un yapacak ya da yaptıracak olacağına inanacak kadar da hayal dünyasında yaşamıyorum. Ali Koç'u istediğiniz kadar başarısız bulabilirsiniz. Fenerbahçe çatısı altında istediğiniz her şeyden sorumlu tutabilirsiniz. Fakat bu değil abi olay. Yani bu olay
Benim mikrofonda dip ses alıyor mu? Fan sesi falan duyuyor musunuz? Yok değil mi bir şey? Tamam.
ile Ali Koç ismi yan yana gelecek olaylar değil. Ha bak şunu söyler birileri, buna ihtimal veririm. Ali Koç'a yaranmaya çalışan birileri, ona yaranmaya çalışan birileri, buna yaranmaya çalışan birileri, bunların tamamına okeyim. Çünkü reddedilemeyecek bir gerçek var. Türkiye'de artık bu tarz olaylar görmeye çok fazla alıştık. Sokaklarda çok ufak meblağlarla bunu yapacak insanlar var mı? Evet var. O yüzden birilerine yaranmaya çalışan birileri böyle bir saçmalığa, böyle bir insanlık dışı duruma imza atmış olabilir. Ama ve lakin bu olayda doğrudan ne Fenerbahçe Spor Kulübü'nün ne de Ali Koç'u sorumlu tutamazsınız. Her şeyin başında suçtur bu arada. Bunu dün X platformunda attığım tweette de söylemiştim. Olay olduktan sonra sıcağı sıcağına insanların tamamı neredeyse birilerine hedef gösteriyorlardı. İşte kesin o yaptı, kesin bu yaptı, kesin şu yaptı, şu zaten şöyle diyordu vesaire vesaire. Bu her şeyin ötesinde bir yasal suçtur. Bu olay hakkında zaten soruşturma başlatıldı. Soruşturma neticesinde bazı insanlardan ifade alınacak, kamera kayıtları incelenecek, Serhat Akın'ın ifadesine başvurulacak. Muhtemelen geçmişten ve günümüzden varsa hasım olduğu kişilerle görüşülecek, onların ifadelerine başvurulacak ve neticesinde suçlular bulunmaya çalışılacak. Umarım da bulunur bu arada. Hatta şöyle pekiştireyim. Umarım vuranlar değil azmettirenler bulunur. Çünkü burada azmettirenler bence vuranlardan çok daha önemli bir pozisyonda. O yüzden şunu altını çizerek söylemek gerekiyor.
Aynen öyle.
Ne Fenerbahçe Spor Kulübü'nün ne de Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç'u bu olay adli olarak sonuçlanana kadar bu olayla aynı cümle içerisinde geçirmeyin. Bu olay Fenerbahçe'nin bir olayıymış gibi dillendirmek gerçekten çok ama çok yakışıksız bir olay. Olayda zaten kimin parmağı olduğu ya da kimlerin parmağı olduğu ilerleyen günlerde yapılacak soruşturmanın neticesinde ortaya çıkacaktır. Fakat Twitter'da iki fav alacağım diye, iki R T alacağım diye çok çirkin davranışlarda bulunuluyor. İnsanların fotoğrafları paylaşılıyor, insanların isimleri yazılıyor. Gerçekten bu tarz şeylerden uzak durun. Evet, durum kısaca buydu. Futbol iklimi Türkiye'de gerildi, gerildi, gerildi ve en son bu noktaya kadar geldi. Dünden beri bakıyorum herkes kendini aklama peşinde, herkes olayı lanetliyor, herkes olayı hakkında kötü şeyler yazıyor fakat kimse de sorumluluğu üstüne almıyor. Futbol ikliminin buraya gelmesinde Türkiye'deki herkesin payı var. Federasyon başkanının da var, eski federasyon başkanlarının da var, taraftarların da var, yöneticilerin de var, herkesin var. O yüzden yani kimse böyle masum oynamasın. Kimse böyle ah lanetliyoruz çok kötü bir olay vesaire triplerine girmesin. Olayların buraya gelmesinde, insanların bu kadar gerilmesinde, insanların böyle bir olaydan sonra bile oh İyi oldu. O kadar da sert konuşmasaydı ya, yazmasın da vesaire, herkesin parmağı var. Bu gergin futbol iklimi hepinizin eseri. O yüzden kimse masumu falan oynamasın. E tabii ki kimse takmayacak. Tabii ki iki gün sonra herkes unutacak ama buradan şunu da söylemek istiyorum. Yetkililer eğer futbol adına bir şey yapacaklarsa, futbol adına bir şeyleri düzeltme topuna gireceklerse o gün bugün. Bundan daha kötü bir gün olamaz. Bir insan fikirleri yüzünden vurulmuş olabilir. Ve bu durum bir ülkenin ve bir ülkenin basınının gelebileceği en kötü durumdur. Belki de ülkedeki futbola bir reset atılacaksa o gün bugündür. Oynatmayın abi. iki ay oynatmayın, üç ay oynatmayın. Gerekirse bu ülkede bir yıl futbol oynanmasın. Ama şu futbol iklimini düzeltin. İnsanlar artık birbirlerinin canını yakmaya başladılar.
Düzelmez bu arada.
İnsanlar artık futbolda farklı görüşte oldukları insanların canlarının yanmasından haz almaya başladılar. Bunun çok daha kötü yerlere gideceği aşikar ama hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yapmıyorsunuz, yapmadıkça da hem bu ülkenin gençlerine hem de bu ülkenin güzide kulüplerine yazık ediyorsunuz. İnsanları zaten birbirlerine tahammüllerinin kalmadığı bu ortamda bir de futbolda gerilmelerine izin veriyorsunuz. Ondan sonra da onu lanetliyoruz, bunu lanetliyoruz. Ah keşke böyle olmasaydı diyorsunuz. Görünen köy kılavuz istemez. Türk sporuna, Türk futboluna acilen bir
Abi amına koyayım, nereye gidiyoruz biz ya?